Merhaba arkadaşlar, Türkiye'nin toprakları konusuyla dersimize devam ediyoruz. Toprak kayaların ufalanması sonucu oluşan, içerisinde çeşitli oranlarda hava ve su bulunduran yeryüzü örtüsüdür en basit tanımıyla. Şimdi toprak oluşumunda etkili olan faktörler nedir? En başta iklim ve bitki örtüsü, ana kaya, yer şekilleri, biyolojik faktörler ve zaman. Toprak dediğimiz şey kayanın ufalanması. Bu kaya yani ana kaya. Ana kaya çeşitli faktörler sonucunda çözünür ve ufalanır ve toprak oluşur. Şimdi iklim toprak oluşumunda en önemli faktördür. Çünkü çözülme türünü belirler. Biliyorsunuz iklim konusunda da bahsetmiştik. Doğada birçok çözülme türü var ama bizim bilmemiz gerekenler özellikle kimyasal ve fiziksel çözülme. Yağışın, suların çok olduğu nemli yerlerde sular kayaları çözer, eritir. Biz buna kimyasal çözülme deriz. Yağışın az olduğu yerlerde, nemin az olduğu yerlerde sıcaklık farkı fazladır. Sıcakta kaya genleşir, soğukta büzüşür. Sıcak soğuk, sıcak soğuk kayalar ufalanır. Buna da fiziksel yani mekanik çözülme deriz. İşte iklim toprak oluşumunda en önemli faktördür arkadaşım. Neden? Çözülme türünü belirler. Çözülme türünü belirler. Yine ana kaya. Toprak ilk oluştuğunda bu ana kayanın özelliklerini yansıtmıyor. Bir kayayı yere at, parçala. Renk değişir mi? Mineraller değişir mi? Değişmez. O yüzden toprağın başlangıç safhasında en önemli faktör nedir derse ana kayadır. Yine yeryüzü şekilleri, yükselti, eğim, engebe, iklimi, sıcaklığı, yağışı etkilediği gibi toprak oluşumunu etkiler. Yine biyolojik unsurlar, topraktaki canlılar, işte solucanlar, tarla fareleri toprağı karıştırır, havalandırır ve asıl unutmamamız gereken topraktaki bitki kalıntısına biz ne deriz? Humus deriz. Topraktaki bitki kalıntısına biz humus deriz. Örneğin toprakta bitki kalıntısı yani humus ne kadar fazlaysa toprak mineral madde bakımından o kadar zengindir. Yani verimlidir deriz. Yine toprak oluşum için neye ihtiyaç var? Zamana ihtiyaç var. Şunu kesinlikle unutmayalım. Sıcak ve nemli iklimlerde toprak oluşumu oldukça hızlıdır. Yani sıcak ve nemli iklimlerde toprak oluşumu hızlı. Soğuk, kurak iklimlerde ise toprak oluşumu yavaştır. Bize sorar, haritada verilen yerlerin hangisinde toprak oluşumu daha hızlıdır? Özellikle kıyılarda toprak oluşumu neymiş arkadaşım? Daha hızlıymış. Ve bir yerde kardeşim yağış az ise o toprak orada yıkanmamıştır. Tuzlu ve kireçlidir. Ama yağış çoksa toprak yıkanmıştır. Tuz kireç oranı azdır ve o toprak asidik özellik gösterir. Özellikle Türkiye'de hangi bölgenin toprakları daha asidik bir özellik gösterir? Tabii ki de yağışın çok olduğundan dolayı Karadeniz. Bakın arkadaşım, ÖSYM bize topraklarla ilgili özellikle şunu soruyor. Nerede ne toprağı var? Özellikle Türkiye'de nerede ne toprağı var? Oluşmasında az çok ne etkili, bunları bilmemiz lazım. Sormuş. Türkiye genelinde tuzlu ve kireçli toprakların yaygın olmasının sebebi nedir? Haritada taralı alanların hangisinde çernozem toprağı vardır? İşte özellikle Trakya'dadır.
Dönen toprak, taş doğuran toprak diye de ifade edilir demiş. Bu toprak nedir demiş. Harita üzerinde 5 tane yer işaretlemiş. Verilen toprakların hangisinin oluşmasında iklimin, bitki örtüsünün etkisi yoktur diye bize ne yapmış? Bol bol bu şekilde sorular sormuş. Bu giriş kısmımızı unutmayalım. Bir de toprak horizonlarına, katmanlarına bakalım. Toprak çeşitli katmanlardan oluşur. A, B, C, D diye. A horizonuna biz yıkanma horizonu diyoruz. Toprak oluşumunun tamamlandığı tek katman, tek horizon. B ise A'da yıkanan tuz ve kireç B'de birikir. O yüzden B'ye biz birikme horizonu diyoruz ama B'de toprak oluşumu tamamlanmamıştır. C'de anakaya parçalanmaya başlamıştır. Anakayaya ait iri unsurlar vardır. D ise direkt anakayadır. Anakaya hiçbir değişikliğe uğramamıştır arkadaşım. Bu toprak horizonları taşınmış topraklarda olmaz. Taşınmış topraklarda horizon yoktur. Taşınmamış topraklar, yerli topraklar dediğimiz zonal topraklarda bu horizonlara rastlarız. Yine ÖSYM'nin daha önceden sorduğu bir soru. Türkiye'de toprak çeşitliliği fazladır diyor. Bunun nedenlerinden birisidir, değildir gibi ÖSYM'nin soruları var. Türkiye'de toprak çeşitliliği fazladır. Neden? En başta iklim ve bitki örtüsü çeşitliliğinden. Ya bizde Karadeniz iklimi var, yıkanmış. Orman toprağı var, asidik. Akdeniz iklimi var, terra rossa var. Karasal iklim var, tuzlu ve kireçli step toprakları var. Yine anakaya. Anakaya ilk çözündüğünde, toprak daha doğrusu anakayanın çözülmesi sonucu oluşuyor. Toprak ilk oluşunda kimin özelliklerini yansıtıyor? Anakayanın. Ya bizde volkanik malzeme var, volkanik topraklar var. Karstik malzeme var. Bunun sonucunda örneğin kalkerler var, terra rossalar oluşmuş. Yine yer şekilleri yükselti, eğim, engebe, sıcaklığı, yağışı, nemi etkilediği gibi Türkiye'de toprak çeşitliliğinde fazla olması da etkili. Yine dış kuvvetler. Örneğin akarsular olmasaydı akarsuların taşıyıp biriktirip oluşturduğu alüvyal toprak olmazdı. Zamanında buzullar etkili olmasaydı buzulların taşıyıp biriktirmesi sonucu oluşan moren toprağımız olmazdı. Ama şunu kesinlikle unutmayalım. Türkiye'de toprak çeşitliliğinin fazla olması ana etken iklim ve bitki örtüsü çeşitliliği ve anakaya çeşitliliğidir. Özellikle bu iki madde ana sebeplerdir arkadaşım. Bunları kesinlikle ne yapmayalım, unutmayalım. Şimdi Türkiye'de nerede ne toprak var, nasıl özelliklere sahip ona bakacağız arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Türkiye'deki toprak çeşitlerine baktığımız zaman sizin için tablosunu yaptım. Hepsinin anahtar kelimesini yazdım. Şimdi bir zonal, yani bir diğer ifadeyle yerli topraklarımız var. Bu zonal yerli toprakların oluşmasında iklim ve bitki örtüsü koşullar etkili. Bunlar da A, B, C, D, E. Tüm horizonlar nedir arkadaşım? Vardır. Tüm horizonlar vardır. Bunların oluşmasında ne etkiliymiş? İklim ve bitki örtüsü koşulları. Şimdi kahverengi orman ve podzol. Biz Türkiye'de ona podzolik diyoruz. Şimdi Karadeniz'de görülüyor bunlar. Karadeniz'in alçaklarında geniş yapraklı ağaçlar, ormanlar altında kahverengi orman. Yükseklerinde iğne yapraklı ağaçlar altında podzolik topraklara rastlanır. Bunun orijinali podzoldur ama Türkiye'de tam podzol değil, podzolik olarak ifade ediyoruz arkadaşım. Alçaklarda kahverengi orman, Karadeniz'in yükseklerinde, özellikle Orta Karadeniz çok yüksek değil ya, Doğu ve Batı Karadeniz'in yüksek kısımlarında iğne yapraklı ağaçlar altında podzolik topraklara rastlıyoruz.
Şimdi bunlar yıkanmıştır yağış çokluğundan dolayı. Bunlarda tuz ve kireç oranı azdır ve bunlar nasıl bir özellik gösterir? Asidik bir özellik gösterir diye ifade ediyoruz. Terra Rossa'ya baktığımız zaman Terra Rossa eşittir Akdeniz iklimi biliyorsunuz. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde kalkerler yani kireç taşları üzerinde gelişmiş kırmızı renkli verimsiz topraklara biz Terra Rossa diyoruz. Terra Rossa diyoruz arkadaşım, bunu unutmayın. Hocam bu toprak neden kırmızı dersen, Akdeniz uzun bir yaz dönemi var, sıcak kurak dönem. Bu sıcak kurak dönemde doğadaki demirin oksitlenmesinden yani paslanma düşünebilirsin. Değil mi? O yüzden bu topraklar kırmızı rengi almıştır. Özellikle gübrelemeyle tarım yapılır. Özellikle dikili tarım, ağaç yetiştiriciliği yapılır. Gelelim Çernozyum'a. Ne demiş Aşık Veysel? Benim sadık yarim Çernozyum'dur. Çernozyum Rusça bir kelime, kara toprak anlamına geliyor arkadaşım, değil mi? Erzurum Kars çevresinde, yani sert karasal iklimin görüldüğü Erzurum, Kars, Ardahan illerinde çayır formasyonu altında gelişmiş verimli bu zonal toprağa biz Çernozyum diyoruz. Kara toprak çok verimli bir toprak. Ama bizim Erzurum, Kars'a kış bir geliyor gitmek bilmiyor. O yüzden bu çok verimli topraktan, değil mi? Yaz dönemi kısa olduğu için yeteri kadar faydalanamıyoruz. Bunu unutmayalım. Gelelim kahverengi ve kestane renkli step toprağına, yani step deyince bozkır, yani karasal iklim aklımıza geliyor. Karasal iklimin görüldüğü yerlerde oluşmuş, değil mi? Tuzlu ve kireçli bir nedir? Topraktır. Tuzlu ve kireçli bir topraktır. Türkiye'nin büyük bir bölümünde karasal iklim görülmüyor mu? Görülüyor. O yüzden Türkiye'de en yaygın görülen topraklardan birisi kahverengi ve kestane renkli step toprağıdır. Bakın sordular, Türkiye genelinde tuzlu ve kireçli toprakların yaygın olmasının sebebi nedir? Cevap neydi? C. C'de ne yazıyordu? İklim koşulları. Türkiye genelinde karasal iklim var. Yağış az. O yüzden Türkiye'nin büyük bir bölümünde topraklar tuzlu ve kireçli. Hocam biri niye kahverengi, biri niye kestane? Özellikle yağış 400 mm civarındaysa kahverengi, 400 mm'den fazla 600 mm filansa kestane. Şimdi topraktaki bitki kalıntısına biz ne diyorduk? Humus. Toprakta bitki kalıntısı humus ne kadar fazlaysa toprak o kadar koyu renklidir. Örneğin biz çernozyuma niye kara toprak diyoruz? Humus fazla. Humus çok olduğu için toprak koyu bir renk almıştır. İşte yağış biraz az olunca, 400 mm olunca bozkır az oluyor. Yani toprakta humus az oluyor. Yağış biraz fazla olunca bozkır biraz daha gür oluyor ve topraktaki humus fazla olduğu için toprağın rengi biraz daha koyulaşıyor. O biraz daha koyu olanla da biz kestane renkli step diye ifade ediyoruz. Gördüğünüz gibi iklimlerin oluşturduğu toprak. Türkiye'de iklim çeşitliliği olmasaydı bu kadar farklı toprak anlatır mıydık? Anlatmazdık. Ne demiştik? Türkiye'de toprak çeşitliliğinin fazla olması da özellikle iklim ve bitki örtüsü çeşitliliği etkili olmuştur. Her yerde karasal iklim olsaydı bir terra rosa, bir kahverengi orman toprağına rastlamazdık arkadaşım. Gelelim İntrazonal toprağı. Oluşmasında ana kayanın yeryüzü şekillerinin etkili olduğu bir topraktır. Bunlardan halomorfik var. Tuz demek, tuz, tuzlu toprak. Böyle kapalı havzalarda su gidemiyor ya, kapalı havzalarda buharlaşıyor, tuz çökelip kalıyor. Tuzlu bir topraktır. Kapalı havzalarda karşımıza çıkar. Aşırı tuzlu toprakta tarım ne yapılamaz? Yapılamaz. Özellikle Tuz Gölü gibi böyle kapalı havza göllerin kenarlarında biz buna rastlıyoruz. Bunun farklı versiyonları var. Solançak, solançak veya siyorozem gibi. Siyorozem gibi onları da unutmayın. Solançak toprak, siyorozem toprak derse yine tuzlu topraklar aklınıza gelebilir arkadaşım. Hidromorfik toprağımız var. Bu da su demek. Sulu bataklık alanlarda bulunan, değil mi? Organik toprak veya turba diye de ifade edilen bir topraktır kardeşim. Özellikle tatlı su gölleri çevresinde, Bolu Abant 7 göllerde, Kayseri Sultan Sazlığı çevresinde biz bunlara rastlıyoruz. Bunlar genelde suya doygun, toprakta olmadığı için genel itibariyle tarım yapılamaz arkadaşım. Ama normalde organik madde bakımından zengin. Ama toprakta hava olmadığı için genel itibariyle tarım yapılamaz. Gelelim kalsimorfik, kireç taşlar üzerinde oluşan toprak. Bunu da biz ikiye ayırıyoruz. Rendzina ve vertisol diye. Rendzina yumuşak kireç taşları, yani marnlar üzerinde oluşur. Çok önemli değil ama vertisolü sordular zaten, biliyorsun değil mi? Vertisol killi kireçli bir topraktır. Eski göl tabanlarında oluşmuş killi kireçli bir topraktır. İşlenmesi oldukça zordur. Çünkü killi olduğu için toprak ağır bünyelidir. Traktör bu toprağı sürerken zorlar ama sulanırsa oldukça verimli olan bir topraktır. Anadolu ağzıyla biz bu toprağa dönen toprak, taş doğuran, yine Trakya ağzıyla kepir de ifade ediyoruz. Neden? Killi bir toprak ya, kurak dönemde derin çatlaklar oluşuyor. Rüzgar esince o çatlaklara kil buluşuyor. Ve yağmur yağdığı zaman o çatlakta kille su buluşunca kil suyu görünce şişiyor. Kil suyu görünce şişer ve gözenekleri kapanır. Bu yüzden kilden çanak çömlekler, su testileri falan yapıyoruz ya. Kil suyla buluşunca şişiyor ve sanki toprakta böyle kedi köpek gezmiş. Toprak debelenmiş, çapalanmış gibi bir görüntü kazanıyor. O yüzden biz buna dönen, taş doğuran veya kepir diye ifade ediyoruz. Özellikle neredeydi vertisol? Sol üst köşede diye ifade ediyorsunuz değil mi? Özellikle Trakya'da değil mi? Vertisol toprağımız var sol üst köşede. Yine yer yer Konya Ovası'nda, yer yer Kırşehir Ovası'nda, yer yer Muş Ovası'nda karşımıza ne yapıyor arkadaşım? Çıkıyor. Onu da ne yapmayalım arkadaşım? Unutmayalım. Gelelim azonal yani taşınmış topraklara. Dış kuvvetlerin, akarsu, rüzgarın, buzulun taşıyıp belli yerlerde biriktirdiği nedir arkadaşım? Topraktır. Bunlar da taşınmış toprak olduğu için horizon yok. Tek tabaka halindedir ve bunların hepsi nedir? Verimlidir. Neden? Oradan buradan toplayıp biriktirmiş. Örneğin Kızılırmak yüzyıllar boyunca taşıdığı malzemeyi, yani alüvyonu denize döküldüğü yerde biriktirmiş ve Bafra Deltası'nı oluşturmuş. Bafra Deltası'ndaki toprak nedir? Alüvyal topraktır. Alüvyal toprak verimlidir. Niye? Sivas Kızıldağ'dan doğan Kızılırmak buradan süt tozu, bizim köyden şeker, buradan da kahve almış. Döküldüğü yerde ne olmuş? Üçü bir arada mineral madde yönünden zengin bir toprak olmuş. İşte bunlar dediğim gibi Taşınmış toprak olduğu için verimlidir. Farklı minerallerden oluşur ve çevrenin iklimi, ana kaya yapısı hakkında bir bilgi ne yapmaz bize? Vermez. Akarsular taşıyıp biriktiriyorsa, özellikle deltalarda, ovalarda biz neye rastlıyoruz? Alüvyallara. Eğer dağdan inen yağmur suyu, kar suyu indiriyor ve dağ eteklerinde biriktiriyorsa, yani birikinti konisi, birikinti yelpazesi, dağ içi ovalarında özellikle kolüvyal topraklara. Yine regosole dikkat edelim. Volkanik tüflerin birikmesi sonucu oluşan topraklara da biz regosel diyoruz değil mi? Bunlar da oldukça verimli. Özellikle biz bunlarda yumrulu bitki, özellikle patates ve üzüm yetiştiriyoruz değil mi? Özellikle nerede çıkıyor? Volkanik arazilerde tabii, Kapadokya yöresinde karşımıza çıkıyor. Rüzgarlar taşıyıp biriktirirse lös, soğukta morarıyorsun diyoruz ya. Buzullar taşıyıp biriktirirse moren, değil mi? Yine taşlı topraklara da biz litosel diye ifade ediyoruz. Şu moren Türkiye'de var mı? Var arkadaşım. Moren Türkiye'de var mı? Var. Özellikle Cilo Dağı gibi dağların eteklerinde o dörtteki kuaternerdeki buzullaşma çağından kalma moren depolarına az da olsa rastlıyoruz. Şimdi bir de harita üzerinde toprakları gösterelim. Şimdi Erzurum, Çernezüm, Çernezüm, Erzurum, kara toprak diye ne yapıyoruz? İfade ediyoruz. Erzurum, Kars çevresinde Çernezüm var. Memleketin iç kısımlarında ne toprağı var? Memleketin iç kısımlarında büyük bir kısmında step dediğimiz değil mi? Kahverengi ve kestane renkli step dediğimiz topraklar var. Karadeniz'in alçaklarında ne var? Kahverengi orman. Ve özellikle Doğu Karadeniz ve Batı Karadeniz'in yüksek kısımlarında podzolik topraklarımız var. İğne yapraklı ağaçlar altında oluşmuş. İğne yapraklı ağaçlar altında oluşmuş. Peki deltalarda hangi toprağımız var? Bak buralar deltaydı değil mi? Deltalarda hangi topraklarımız var? Yine Silifke Deltası, Bafra, Çarşamba Deltası. Yani bu kırmızı taradığım yerlerde özellikle deltalarda alüvyal topraklarımız var. Alüvyal topraklarımız var. Akdeniz ikliminin görüldüğü yerlerde genel itibariyle ne vardı? Terra Rosa topraklarımız vardı. Karadeniz'de kahverengi orman özellikle yüksek kısımlarında Batı ve Doğu Karadeniz'in podzolik. Memleketin iç kısımlarında kahverengi ve kestane renkli step. Ege Akdeniz genelinde terra rosa. Sol üst köşede vertisol değil mi? Erzurum Kars'ta oldukça verimli olan çernozem toprağımız var. Bunları kesinlikle ne yapmayalım arkadaşlar? Unutmayalım, unutmayalım, unutmayalım.